Evet arkadaşlar, güzel bir soru getirdim size. Bu soruyu çözüyoruz. İyi dinleyin. Bak, adamı sinirlendirmeyin. Salağı anlatır gibi anlatacağız. Kısmi türevi kullanacağım çözümünde. Hemen kısmi türev deyince U dV'yi anladık. Tabi burada du'yu oluşturacağız. Bu her ne kadar integral sorusu olsa da işlemler açısından türev sorusu gibi, ağırlıklı türev sorusu gibi bana u'nun türevi yani u üssü du lazım. Bu tür fonksiyonlarda nasıl yapıyoruz arkadaşlar? U'yu böyle yazdık. Şimdi her tarafın ln'ini alıyoruz. Yukarıdaki ln x'i öne düşürmek için aldık. Bu şekilde. 3 üstü ln x de öne doğru geliyor. Ln özelliği biliyorsunuz. Evet. Şu ifade. Şimdi bunu yazdık. Her tarafın ln'ini aldık. Şimdi her tarafın türevini alıyoruz. Ln u'nun türevi neydi? İçinin türevi bölü kendi. Yani u üssü bölü u'ydu. Bana u üssü lazım. Geçelim bu tarafa. Evet, u üssü bölü u, ln 3 bu. U dediğimiz ifade 3 üzeri ln x'i karşıya çarpma olarak çıktığında bana u üssü lazım. Yani bu integralin çözümünde biraz öğrenci arkadaşların sıkıntı yaşayacağı ifade bu. Şimdi biz bunları götürüp yukarıda yerine yazacağız. Evet, kısmi integrasyonu gördünüz, hatırlattık şöyle. Sorularda karışıklık olmasın diye yerine koyup düzenleme yapıyoruz. Evet, yerine koyalım. Herhalde görüldü. Biraz daha detaylı göstereyim şöyle. Genişten alalım. Şimdi 3 üzeri ln x ifadelerini bir arada toplayalım. Okun gösterdiğim karşıya atarsak şöyle bir ifadeye ulaşırız değil mi? Ln 3'ü dışarı çıkarırsın ve 3 üzeri ln x dx parantezine alırsak ne olur arkadaşlar? Ne olur? 1 artı ln 3 kafada kalır. Karşıya bölü olarak geçer. Evet, gördüğünüz üzere şu ifade olur. Yüksek matematikten bir de integrasyon sabitini yapıştırmayı unutmuyoruz. Hocanın da bizim puanımızı kesmesine izin vermiyoruz. Hocalar biliyorsunuz çok severik puan kesmek için bahane aramayı. Herkese başarılar.